Free candy! You can't get away from me!
Yeah!
Ever!
We can do this! Yeah! Let's go!
Sweet my candy! Not.
Time to brawl!
Try my special candy. <laughs> I'm gonna chase you! I'm gonna find you.
Let's go!
So many cool brawlers! You can't get away from me!
Yeah! We can do this!
Ever!
Yeah!
You can't get away from me! Play my game. Try my special candy. <laughs> I'm gonna chase you! I'm gonna find you.
Time for some wackadoodle.
Testing one, two, three. Te- <laughs> We all know the risks. Enough monkeying around.
Noobuz. Gerçekten noobuz. Yani dünyadaki en kötü oyun oynayan biz olduk ha. Sıfır kupa kastık. Dünyanın en iyi güzel oynayanı olduk ha.
Bir şey yok kardeş, yok. Bir şey yok. Kandırdım sonunda bitti sözleri kandırdım. Ama bizden de ses çok göstermiyor diye biliyorum. Sesim şu an geliyor mu bilmiyorum. Karga sesi geliyor. Gıdıt. Oyun sesini açacağım. Hadi. Hadi. Hayır ya. Ya üf. Kaybettik. Bizim Pikachu, Pikachu, Pikachu. Duvarın içinden geçiyordu. Kafasını vurdu.
Oh my good fella. We all
Ben geçiyorum şöyle. Ya Frank. Frank çıktı. Ben nereden bileyim ya? Uf, uf, beş dakika oluyor. Kullan. Ultiyi kullan kardeş. Buradan ben bir ultiyi kasmaya çalışıyorum ama yarısını bile kasamadım. Radan. Aa, Radan'ı biliyorum ben. Eski bizim kulüpte. Eskiden bizim kulüpte Radan diye birisi var. Çok da şarj gitmesin ha. Görüntü çıkmıyor bu sırada. Şöyle biraz açalım. İyi böyle. Search. Search öldürürsek. Öl. Ananı! Şiri geldi. Ananı. İkimiz aynı anda öldük la. Şansa bak. Ay yetmiş kupa kazandık. Neyse güzel. Kapatıyorum videoyu. Kapatıyorum videoyu. Tamam. Ne bir dakikaysa. Tamam bitti ya. Kapattım. Kapattım artık. Hadi görüşürüz.